Goodway sınıfında olman için bir neden daha. Danışanlarımdan şunları çokça duydum. Ben neden hep aynı adamlara denk geliyorum? Neden her işi batırıyorum? Hocam neden her arkadaşım sırtımdan vuruyor? Neden annemin ya da babamın kaderini yaşıyorum gibi. Buna benzer soruları kim bilir sen de kaç kez düşündün, kendi kendine sordun. Tüm bu sorularının cevabı işte bu sınıfta. Çünkü herkesin en çok sevdiği ve merak ettiği bölümlerden biri olan yaşam döngüsü analizini artık sen de yapabileceksin. Yaşam döngülerini hesaplamayı tarihleriyle öğrenip neyi neden yaşadığını artık biliyor olacaksın. Ve bir sonraki döngünde aynı duruma tekrar tekrar düşmeyecek, adeta yaşamını yeniden yazacaksın. Birçok kişi hocam nasıl biliyorsunuz benim o yaşta ne yaşadığımı diye şok oluyorlar. Ben de diyorum ki ben falcı değilim. <laughs> Sadece öğrencilerime anlattığım, herkesin uygulayabileceği bir takım teknikler var. Kendini eski döngünden özgürleştirmenin ve iç huzuru bulmanın zamanı geldiyse seni de bu sınıfa bekliyoruz.